Koşu sonrası Bruno'nun akşam yemeğini hazırlıyoruz. Kilo vermesini istemiyorum. Metabolizması çok hızlı. Kalori açığa çıkardığımız için bu akşam yemeği oldukça zengin olacak. Gurme Raw'ın çiğ karışımı, dana eti, tavuk but, buharda haşlanmış brokoli ve son olarak supplement şeklinde somon yağı. Afiyet olsun Bruno.
Bruno'ma bak sen, Türko'nun arada anca kutlama yemeği olarak yiyebildiği şeyi öylesine yiyor. Günlük bir öğün olarak yiyor. Bu video bayağı bir gündem oldu. Bazıları özellikle kadına çok sinirlenmiş. Dünyada o kadar aç çocuk varken, ülkede o kadar aç çocuk varken bu köpeğe bu mu verilir diye. Vallahi işin doğrusu kendi köpeğim olsa ve gelirim buna müsaade ediyor olsa ben de buna benzer bir şekilde besleyebilirim. Tabi bu kadar uğraşmayabilirim belki ama sanki bu kadını linçleyenlerin hepsi zaman zaman fazla kazandığında fazlalık olan parayı böyle komple dağıtıyormuş fakirlere gibi konuşuyorlar. Başkalarının paralarını konuşurken genelde böyleyiz zaten. Kendimiz para vermeyiz ama başkası para versin. Bu videoda eleştirilecek bir şey varsa aslında sistemin ekonomik olarak nasıl da çöküşte olduğuna bir örnek. Nüfusun ezici çoğunluğu yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Ama bir yandan da bir baktığımızda bazı kesimlerinde köpeği bile böyle besleniyor. Bu dünyada da artan bir şeydir aslında. Sistem gelişiyor, ömürler uzuyor. Eskiden zengin de 60-70 yaşında en fazla yaşayabiliyordu. Şimdiye bir baktığında müthiş zenginler özellikle yüzlü yaşlarına kadar zorlama bir şekilde bile olsa yaşayabiliyorlar. Özellikle paranın nasıl kazanıldığını çözmüş zenginler o fazlalık 30 yılda servetlerini çok daha fazla bir şekilde arttırabiliyorlar. Tabii ki tek madde bu değil. Sistemler değişiyor. Yeni ekonomik modeller, yeni şirket tipleriyle birlikte birden devasa şirketler oluşturulabiliyor. Mesela 10 sene öncenin Tesla'sına bakın, bir de şimdinin Tesla'sına bakın. Tesla şu an batırılamayacak kadar büyük ölçekli şirketler arasında. Bir Apple değil tabii ki ama çok büyük. Türkiye'ye baktığımızda işte özellikle P80, P20 veya Gini katsayılarına baktığımızda, yani bu ne demek bilmeyenler için söyleyelim. Gelir dağılımı. Üstteki 20'lik dilimle 80'lik dilimin gelir dağılımını ölçer mesela. AK Parti eliyle daha da artıyor bu katsayılar. Yani bizde zengin fakir dağılımı, gelir adaletsizliği dünyanın da üstünde daha hızlı bir şekilde artıyor. Ülkede şanslı bir azınlık oluşmaya başladı. Geri kalan kesime baktığımızda da yavaş yavaş sınıf atlama ihtimallerinin de gitgide azaldığını görebiliyoruz. Alt sınıftan biri daha rahat orta sınıf oluyordu, orta sınıftan biri daha rahat yüksek sınıfa geçebiliyordu. Şimdilerde bu oranlar gitgide daha da düşüyor. Çünkü sistem zorlaşıyor. Para kovalamaktan ziyade fakirlikle mücadele ediyor, açlıkla mücadele ediyor insanlar, özellikle alt kesimdekiler. Serbest piyasada dünyada düzenli olarak krizler olur. Krizler bunları biraz toparlayabilir. Ama ilk zamanlardan bu zamanlara kıyasla zenginler, özellikle kuşaklar boyu zengin olanlar bu krizlerle mücadele etmeyi de öğrendi. Hatta krizlerde daha da zengin <laughs> olabilmeyi öğrendi. Ama bunlar da bir zaman sonra bana kalırsa çok büyük bir yeni bir kriz dalgası oluşturacak. Yani mesela bazıları şey der hep bu konularda. Ya bırakın piyasa nasıl olsa devam eder vesaire.
Bırakın zengin zenginliğini yaşasın, daha zengin olsun, serbest piyasa moruk. Bu öyle olmuyor. Bir toplumun bir parçasısın. İşin sonunda seni yerler. Yerler derken gerçek <laughs> anlamda yerler. Dünya tarihine baktığımızda daha önce bazı ülkelerde, bazı toplumlarda yenildi. Yerken marşlar söylediler hatta. İşin doğrusu bununla en iyi mücadele eden ülkeler genelde Kuzey Avrupa ülkeleri. Düzgün bir vergilendirme sistemi yapıyorlar ve bunu ciddi bir şekilde de uyguluyorlar. Geçen baktım, Türkiye vergi rekortmenleri listesi açıklanmış. Vergi rekortmeni dediğin listenin üstlerinde 100 milyon lira vergi ödeyen var. Kişilere bakıyorsun, neredeyse 10 milyar dolara yakın serveti var. Böyle vergilendirme modellerinde ve sürekli aflarla o zengin sürekli daha da zengin olur, daha da uçlaşır. O para onda kalır. Ülkedeki insanlar daha büyük sefalet içine girebilir. Kuzey Avrupa modellerinde ise bunu zorluyorlar. Ne oluyor? Fakir sınıf da atlayabiliyor. Zengin de çok büyük zengin olmuyor ama yine de zengin olabiliyor. Yani çalıştığında karşılığını alabilme durumları yaşanabiliyor. Tabii ki koca konuyu burada kısacık bir podcast'te sığdırmak imkansız. Merak edenler tek tek gidip araştırabilir. Bazılarınız şunu sorabilir. Madem bu bu kadar sıkıntı, devletler niye bu konularda bir şey yapmıyor diye. Yatırımcıyı korkutmak istemiyorlar. Birincisi bu. Sen vergi modelini yüksek tutarsan, zenginden daha yüksek vergi alma sistemi getirirsen, zengin diyor ki ben paramı o zaman buradan çekeyim, başka yere gideyim. Ve ayrıyeten devlet dediğin şey genelde zenginin zaten yanındadır. Bu sadece Türkiye için geçerli olan bir durum değil. İlerleyen yıllarda eğer malımız mülkümüz yoksa herhalde bundan 20 yıl sonrası, 30 yıl sonrası dünya için de kabus gibi bir şeye dönüşebilir. Eğer böyle her şeyi sıfırdan alan, baştan yazan bir kriz oluşmazsa, yani böyle bir şey geldiğinde çok da şaşırmam. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bruno'ya da afiyet olsun. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.